Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Rus savunma sanayisini yakından takip eden savunma analisti Patricia Marins, S-400 ve F-35'lerle ilgili Türkiye'nin çok büyük bir test sonucuna hakim olduğunu ve bunun başka hiçbir ülke tarafından test edilmeyeceğini söyledi. Türkiye'de de bulunan Rus S-400'leri hava savunma sistemlerinin küresel zirvesi olarak öne çıkıyor. Amerika Birleşik Devletleri yapımı 5. nesil savaş uçakları F-35'ler ise küresel savaş uçağı pazarında lider olarak anılıyor. NATO'da 21 Grozler olarak da bilinen S-400 Triumph, farklı hava tehditlerine karşı uyarlanmış çeşitli füzeleri konuşlandırma yeteneği de dahil olmak üzere etkileyici özelliklere sahip. Yaklaşık 400 kilometreye yayılan çatışma menzili ve son derece övülen antigizlilik yetenekleriyle Triumph, Amerika'nın hava hakimiyetine meydan okuyabilecek zorlu bir düşman. S-400'ün her türlü uçağa karşı koyma yeteneği, ihracat başarısında önemli bir faktör oldu. Örneğin 5 filo S-400 füzesi için sözleşme imzalayan Hindistan, Çin'in 5. nesil savaş uçağı J-20'ye karşı bu gelişmiş Rus hava savunma sistemine güvendi. Washington Post'un askeri uzmanlara atıfta bulunarak yaptığı itiraf, S-400'ün gizlilik teknolojisine karşı koyma becerisine ilişkin Batı'nın olağan şüpheciliğinden bahsediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin teröre açık destek vermesi ve çevre ülkelere konuşlanması sonrası Türkiye'nin Rusya'dan S-400 alması F-35 programındaki ipleri kopardı. S-400'ün F-35'in hassas teknolojisini ve operasyonel yeteneklerini tehlikeye atabileceği korkusunu yaşayan Amerika Birleşik Devletleri, 5. nesil savaş uçağını S-400 ile aynı ortamda bulundurmak istemiyor. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakan Yardımcısı Vekili Katrin Wheelbarger, S-400'ün özellikle F-35 gibi uçakları hedeflemek ve etkisiz hale getirmek için tasarlandığını açıkça kabul ederek bu endişeyi kısa bir şekilde özetledi. Bu sistemlerin birbirleriyle iletişim kuramamasını vurguladı ve S-400'ün F-35'in yeteneklerinden yararlanma girişimlerinin ortaya koyduğu risklerin altını çizdi. Kritik radar ve operasyonel verilerin Rusya ile paylaşılması ihtimali, Amerika Birleşik Devletleri ve müttefiklerinin ne pahasına olursa olsun kaçınmaya kararlı olduğu bir senaryo. Savunma uzmanları, F-35'in yakınında S-400'ün varlığının, Rusya'nın Amerikan uçaklarının radar tespitini geliştirme kapasitesini artırabileceğini öne sürüyor. Ek olarak F-35 verilerine erişimin artmasıyla S-400 sahipleri ve operatörleri uçaktaki güvenlik açıklarını daha etkin bir şekilde tespit edebilecek. Yunan Hava Kuvvetleri Albayı ve elektronik mühendisi Konstantinos Sikidis, Eurasian Times'a şunları söyledi: S-400'de birbirini tamamlayan 2 veya 3 radar kullanılıyor.
Bu nedenle ana arama radarı silah düzeyinde bir iz elde edemese bile, diğer radarlara doğru bir iz elde etmeleri için işaret verebilir. S-400'ün antigizlilik yeteneklerinin merkezinde farklı frekans bantlarında çalışan 3 ayrı diziden oluşan Nebom radar sistemi yer alıyor. Geçmiş tahminlere göre S-400 radar sistemleri, yaklaşık 20 mil yaklaştığında F-35'i tespit edebiliyordu. Ancak F-35, 40-60 mil uzaktaki hedeflere ulaşabilen havadan karaya füzelerle donanmış durumda. S-400'ün 20 mil tespit menzilinin çok ötesinde bir mesafeden fırlatılan F-35 füzesinin, uçağı riske atmadan hedefini vurma ihtimali yüksek. Ancak gerçek, özellikle S-400'ün daha geniş bir entegre hava savunma sistemine entegre edilmesi düşünüldüğünde çok daha karmaşık. Havadaki radarların veya gemideki uçaksavar sistemlerinin varlığı başka bir karmaşıklık katmanı daha ekliyor. Hava savunma ağı ne kadar karmaşıksa gizli savaş uçaklarının S-400 gibi yüksek değerli hedeflere nüfuz etmesi ve onlara saldırması da o kadar zorlaşıyor. Rus savunma sanayisini yakından takip eden savunma analisti Patricia Marins, Eurasian Times'a verdiği demeçte, F-35 S-300 ve S-400 gibi Rus hava savunma sistemleriyle karşılaştırırken test eden yalnızca Türkler oldu. Sonuçları biliyorum. Türk raporlarına göre S-400, F-16'yı, F-35'i, hatta F-22'yi bile tespit edebildi. Bunu Türkler dışında hiç kimse doğrulayamaz. Son yıllarda F-35'in S-300'ü tespit edemediği olaylar da yaşanıyor, dedi.